Hangilerinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Cümlelerimizi incelediğimiz zaman birinci cümlemizde ötekinin bitmek bilmeyen sürekli saldırıları demiş. Eğer ki bitmek bilmeyen bir saldırı varsa o süreklidir zaten. Gerek sözcük kullanılmış. Burada anlatım bozukluğu var. 3'e baktığımız zaman sağlıklı kalmanın temel koşullarından biri demiş. Spor yapmak ve düzenli beslenmek diye iki tane koşul belirtmiş. Yani biri değil ikisi demesi lazım. Çünkü iki koşul belirtiliyor. Burada da anlatım bozukluğu var. Diğerlerinde anlatım bozukluğu görülmüyor. 1 ve 3'te anlatım bozukluğu görülüyor. Birincisinde gereksiz sözcük kullanılmış. İkincisinde sözcük anlamına işlevine uygun kullanılmamış. Doğru cevap 1 ve 3 C'dir. Hangisinde sözcüklerin yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur diye soruluyor. B'ye baktığımız zaman ücret kelimesini görüyoruz. Satın alınan bir malın ücreti olmaz, fiyat olur. Ücret fiyat olmalıydı. C'ye baktığımız zaman küçümseme kelimesini görüyoruz. Küçümsemek nitelik olarak vurguyu ortaya koyar. Burada maaşın miktarını küçük görüyor. Yani nicelik olarak küçük gördüğü için azımsama demesi gerekirdi. D'ye baktığımız zaman sağladı kelimesi olumlu bir durum için kullanılır. Burada şirket batıyorsa olumsuz bir durum ortaya çıkıyordur. Neden olmak, yol açmak demesi gerekirdi. E'ye baktığımız zaman ayrım, her ayrım değil, ayrım fark demektir. Ayrıntı olması gerekir. Ayrıntıya dikkat etmeliyiz demesi gerekirdi. Bunlarda yanlış anlamda kullanımdan kaynaklanan bozukluklar var. Dostlarını asla unutmaz, sık sık arardı. Dostlarını asla unutmaz, dostlarını sık sık arardı. Burada aramış olduğumuz bozukluğu bulamıyoruz. Doğru cevap A'dır. Anlatım bozukluğu hangisinden kaynaklanmaktadır, hangisiyle giderilebilir diye soruluyor. Bu bölgenin insanları doktora hiç ya da çok seyrek gidiyorlar denilmiş. Burada hiç ve çok bağlantılarını görmekteyiz. Hiç olumsuz bağlantı kurar, çok olumlu bağlantı kurar. Çok seyrek gidiyorlar uyumlu görünüyor. Fakat hiç seyrek gidiyorlar uyumlu görünmüyor. Ne yapmamız lazım? Buraya hiçe uygun bir yüklem getirmemiz lazım. Bu bölgenin insanları doktora hiç gitmiyor. Gitmiyorlar ya da çok seyrek gidiyorlar diye düzeltme yapabiliriz. Doğru cevap hiç gitmiyorlar. E seçeneği olur. Neyin doğru olduğu insandan insana göre değişir. Anlatım bozukluğu hangisinden kaynaklanmaktadır diye soruluyor. Burada insandan insana göre denilmiş. İnsandan insana zaten görecelilik anlamı katar. Kişiye göre değiştiği anlamı katar. Göre kelimesi de görecelilik anlamı katmakta. Yani aynı anlamsal bağı iki kere kurduğumuz için duruluk kuralı ihlal edilmiştir. Gereksiz sözcük kullanılmıştır bu cümlede. Cümleyi iki şekilde düzeltebiliriz. 1. Neyin doğru olduğu insandan insana değişir. Ya da 2. Neyin doğru olduğu insana göre değişir diye düzeltebiliriz. Gereksiz sözcük kullanılması, gereksiz ilgeç kullanılması anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Hangilerinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Sanayi alanında gelişmiş ülkelerde bu tür sorunlar hızla çözülüyor. Bozukluk görülmüyor. Düzenlenen toplantı ve törenlerde bütün öğrenciler görev alıyor. Düzenlenen toplantılarda, düzenlenen törenlerde bozukluk görülmüyor. Bu konuda yapılan açıklamaların anlaşılmayacak bir yanı bulunmuyor. Bozukluk görülmüyor. 4 ve 5'e baktığımız zaman. Kurumda çalışanların başarısı bu koşullara bağlı olduğu düşünülüyor. Burada bir eksiklik olduğunu hissediyoruz. Bağlı olduğu düşünülüyor derken buradaki iyelik ekine dikkat edelim. Kurumda çalışanların başarısının desek, tamlayan ek eklesek, bu koşullara bağlı olduğu düşünülüyor. Başarısının bağlı olduğu, tamlayan tamlanan bağı kurmak için tamlayan ekine ihtiyaç olduğundan burada bozukluk vardır. Teknoloji ne kadar artsa da el emeğinin önemi azalmıyor denilmiş. Artarsa diyor burada, bakın dikkat edin. Teknoloji ne kadar artsa da desek, artsa da desek daha uygun olacak. Teknoloji ne kadar artsa da ya da teknoloji ne kadar gelişse de el emeğinin önemi azalmıyor diye düzeltebiliriz. 4 ve 5'te anlatım bozukluğu vardır. Doğru cevap E'dir. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye sorulmakta. Cümlelerimizi incelediğimiz zaman A seçeneğinde gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görmekteyiz. B'de kimse yoktu demiş. C'de görüş ve önerilerini demiş. Görüş farklı, öneri farklı. D'de pek söz edilmiyor, oysa o çok yetenekli bir sanatçı demiş. E'de yazın aldık ancak oraya önümüzdeki yıl taşınacağız demiş. Bunda da bozukluk görülmüyor. A'da sabahki derse geç kalacağını keşke bana haber verseydin bari demiş. Keşke ve bari kelimeleri aynı anlamsal bağı kurmakta. Bari kelimesini atarsak anlatım düzelecektir. Sabahki derse geç kalacağını keşke bana haber verseydin. Ya da sabahki derse geç kalacağını bana haber verseydin bari diye herhangi birini atarak anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Gerek sözcük kullanımını engelleyebiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir. Anlatım bozukluğu hangisiyle giderilebilir diye soruluyor. Cümlemizi incelediğimiz zaman dili yanaşmıyordu kullanımını görmekteyiz. Böyle bir kullanım dilimizde yok. Dili varmamak diye bir deyimimiz var. Dili yanaşmıyorduyu dili varmamak şeklinde düzeltirsek anlatım bozukluğu giderilecektir. Ali Bey en yakın arkadaşı Hasan'ın işten atılacağını öğrenmişti. Fakat bunu Hasan'a söylemeye dili varmıyordu diye düzeltebiliriz. Doğru cevap E seçeneğidir.
Cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Verilen işleri zamanında yapmak herkeste bulunan bir özellik değildir. Bozukluk görülmüyor. Burada çalışmanın size sağlayacağı faydalar sizin tahmininizden daha fazladır. Bozukluk görülmüyor. Azimle çalışmanın ne demek olduğunu seni görünce anladım. Bozukluk görülmüyor. Kutuplardaki araştırmayı sonuçlandırmak bizim için hiç de güç olmamıştır. Bozukluk görülmüyor. Bizim alacağımız başarı aslında okulumuzun başarısıdır cümlesinde ise başarı alınmaz. Madalya alınır, kupa alınır, başka bir şey alınır fakat başarı kazanılır. Dolayısıyla buradaki alacağımız kelimesi yerine bizim göstereceğimiz başarı, okulumuzun başarısıdır şeklinde bir bağlantı kurabiliriz. Sözcük anlamına işlevine uygun kullanılmadığı için anlatım bozukluğu ortaya çıkmıştır. Doğru cevap E'dir. Numaralanmış cümlelerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Edebiyatla gençlik döneminde ilgilenmeye başladım. Bir bozukluk görülmüyor. En güzel eserlerimi en deneyimsiz dönemim olan lise yıllarımda verdim galiba. Bozukluk görülmüyor. Ama bu eserlerdeki kaliteyi ve yeterli olup olmadığını ben değil toplum söyleyecek denilmiş. Burada eserlerdeki kelimesi ortak kullanılmış. Eserlerdeki kaliteyi ve eserlerdeki yeterli olup olmadığını şeklinde bir dağıtım yaptığımızda bozukluk ortaya çıkıyor. Ne yapmamız lazım? Eserlerdeki kelimesini değiştirmemiz lazım. Ama bu eserlerdeki kaliteyi ve eserlerin yeterli olup olmadığını ben değil toplum söyleyecek şeklinde bir eklenti yaptığımız zaman, yani buraya bir tamlayan koyduğumuz zaman anlatım bozukluğu gideriliyor. Cümledeki anlatım sağlamlaşıyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Hangisinin anlatım bozukluğu anlamı bir tek, bir ek tarafından verilen sözcük kullanmaktan kaynaklanmamaktadır? A'ya baktığımız zaman onlarla birlikte, onlarla zaten birlikte anlamı katmakta. B'ye baktığımız zaman dikkatlice bir şekilde, dikkatlice zaten bir şekilde anlamı katmakta. D'ye baktığımız zaman görüştük, teki Ş eki zaten karşılıklı anlamı katmakta. E'ye baktığımız zaman İngilizce C eki dilinde anlamı katmakta. Bunların eklerle bağlantı kurduğumuz zaman ek ve kelimenin kullanımı gereksiz bir kullanıma yol açmış. C'de ise bu sorunu ne sen ne ben çözemeyiz cümlesinde ne ve ne zaten olumsuzluk anlamı katmakta. Çözebiliriz şeklinde bir bağlantı olması gerekirdi. Çözebiliriz şeklinde olması gerekirdi. Doğru cevap C'dir. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Cümlelerimizi incelediğimiz zaman ikinci cümlemizde öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görmekteyiz. Diğerlerine bakalım. Hasan Hüseyin Yalçın, Kimsesiz Dağ adlı hikayesinde kişisel müzik çalışmalarına ara veren bir piyanistin hayatının müzik üzerinden sorgulanmasını istiyor.
Eline aldığı her müzik aleti evrenin en uzak noktalarından buralara gelen bir canlıymış hissi uyandırmalıdır onda. Sanatçının sazının suskunluğu, bitirilmemiş eserlerinin yalnızlığı hepimizin matemi sayılmaz mı? Müzisyenin yolculuğu o müzik aletinin lisanıyla açıklanabilecektir. Bunlarda bozukluk görülmüyor. İkiye baktığımız zaman önemli olan müzisyenin müzik aletini yarı yolda bırakmaması, müzik aletine ihanet etmemesidir şeklinde bir düzenleme yapabiliriz. Müzik aletini ortak kullanılmış. Önemli olan müzisyenin müzik aletini yarı yolda bırakmaması, V'den sonra müzik aletine ya da ona ihanet etmemesidir şeklinde bir eklenti yapıyoruz. Ona kelimesi dolaylı tümleç olduğu için burada dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görüyoruz. Doğru cevap B'dir. Hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye soruluyor. Cümlelerimizi incelediğimiz zaman A seçeneğinde gereksiz yardımcı fiil kullanmaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görmekteyiz. Diğerlerine bakalım. Müjdeyi vermek için salona babasının yanına heyecanla koştu. Konuşmasına başlamadan önce öğrencilere şöyle bir baktı. Eski vekillerin de katıldığı büyük bir toplantı düzenlediler. Bayram tatilinde yapılacak Karadeniz gezisi ertelendi. Bunlarda bozukluk görülmüyor. A'da ise giriş yaptılar demiş. Madalyalarını alacak sporcular sahneye sırasıyla giriş yaptılar demiş. Girdiler demek kafidir. Giriş yaptılardaki yaptılar kelimesinin kullanılmasına gerek yoktur. Sırasıyla girdiler anlatım bozukluğunu giderecektir. Doğru cevap A'dır.